Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte brownie yapacağız. Şimdi burada 150 gram tereyağım var. Tereyağı eridikten sonra 250 gram çikolatayı da bitter çikolatayı üzerine ekleyeceğim. Çikolatalarımı güzel bir şekilde eriteceğim. Evet, şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Bu ocağın sıcaklığıyla birlikte tereyağının sıcaklığıyla çikolatamız eriyecek. Karıştırıp sıvı homojen bir hale getireceğiz. Evet, şimdi çikolatamız bu şekilde eridi, homojen hale geldi. Biraz soğumaya bırakıyoruz. Biz de yumurtamızı ve şekerimizi çırpacağız şimdi. Şimdi 3 adet yumurtam var. Bunları kırıyorum. Bir su bardağı şekerimle birlikte çırpacağım. Köpük köpük olana kadar. Bir su bardağı şekerimizi de döküyoruz. Şimdi bunları çırpıyoruz. Evet, şimdi kekimizin kıvamı bu şekilde olacak. Bir kapatalım, size göstereyim. Bu şekilde köpük köpük olacak. Şimdi burada çikolatamızı da getirdik. Karıştırmaya devam ederken ben yavaş yavaş ekleyeceğim çikolatayı hazneye. Şimdi şu şekilde düşük devirde açalım. Şuradan ekliyorum yavaş yavaş. Çünkü burada çikolatamız sıcak olduğu için yumurtanın pişmemesi gerekiyor. O yüzden bir yandan karıştırıp bir yandan yavaş yavaş eklememiz gerekiyor. Bu şekilde hepsini ekledikten sonra son halini de gösteririm size. Evet, şimdi son hali bu şekilde kıvamı. Şimdi kurularımı ekleyeceğim. Yarım su bardağı unumu ve bir paket şekerli vanilyamı ekliyorum. Evet, şimdi bunu alttan üste bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, şimdi fırın kabım bu şekilde bir borcam. Daha küçük bir borcama da koyabilirsiniz. O zaman da brownie'nin kalınlığı artar. Şimdi yağlı kağıdımı bu şekilde koyuyorum.
Evet, şimdi karışımımızı fırın kabımıza aktarıyoruz. Daha sonra da 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz. Ortalama 20-25 dakika pişecek. Fırından fırına göre de değişir. O yüzden üzeri kabuk tuttuğunda, çatlamaya başladığı anda fırınınızdan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, brownie'mizi aldım fırından. Bu şekilde çatlamalar olduğunda, üzerinde kabuk tuttuğunu zaten anlıyorsunuz. Bu şekilde olduğunda pişmiş anlamına geliyor. Fırından çıkarabilirsiniz. Afiyet olsun. Biz bugün iftara davetli olduğumuz için ben şu an bunun sunumunu yapamayacağım size. Ama bu şekilde yani çok leziz bir brownie oluyor. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.